Merhaba, ben Esra, Ürün Destek ve Proje Hizmetleri ekibinden. Bu videoda sizlere demirbaş parçalama yöntemlerinden bahsedeceğim. Nedir demirbaş parçalama? Demirbaş kartları tanımlanırken eğer bir e, adedin üzerinde bir demirbaş için tek bir kart tanımlandıysa ve daha sonra bu demirbaş kartı e, adetsel olarak satılacaksa parçalamaya ihtiyaç duyulabilir. E, demirbaş parçalama işlemleri de aslında bu miktarı birden fazla olarak tek bir demirbaş kartı olarak açılmış kartların E, miktarsal ya da tutarsal olarak farklı demirbaş kartlarına bölünüp daha sonra satılması ya da farklı e, yöntemlerle kullanılması anlamına geliyor. E, burada e, iki örnek üzerinden gideceğiz. Aslında ikisinde de miktar ve fiyatlarımız aynı. Burada iki örnek üzerinden gitme amacımız birini miktarsal olarak parçalayacağız. Birisini de belirttiğimiz tutar üzerinden miktarı kendisini hesaplayıp sadece o tutara denk gelen miktarı parçalamasını sağlayacağız. E, alış miktarı yüz, alış fiyatı beş yüz bin olarak görünen bu demirbaşta şu anlama geliyor. yüz adede karşılık gelen alış fiyatı beş yüz bin lira. Yani bunun birim fiyatı beş bin lira. Ben bu demirbaş kartını miktarsal olarak parçalarsam <clears throat> toplamda yüz tane demirbaş kartı oluşturacak ve bu her bir kartın birim fiyatı beş bin lira olacak şekilde bu kartlar oluşacak ve amortisman bilgilerinde bugüne kadar oluşmuş olan toplam amortismanı da yine bu yüz adet demirbaş kartına <clears throat> eşit olarak paylaştırılacak. İkinci bir yöntem de tutarsal olarak parçalama. Ben yüz adet demirbaş kartı oluşturmak istemiyorum. Bu yüz adedin sadece yirmi adedini satacağım ve o yüzden de seksen adedi toplu bir şekilde kalsın. yirmi adedini de satmak üzere yine tek bir demirbaş kartı üzerinde tanımlayacağım diyebilirim. Burada da demirbaş parçalama bilgileri ekranından e, bu düzenlemeyi gerçekleştirerek tutarsal bir parçalama da gerçekleştirebilirim. Miktara göre parçalama örneğiyle başlayalım. Burada demirbaş parçalama bilgileri ekranından herhangi bir veri girişi yapmama gerek yok. Çünkü yüz adet için direkt yüz farklı kart oluşturmak istiyorum. Bu nedenle de sadece demirbaş kodumu yazıyorum ve miktara göre otomatik parçalama yapılsın diyorum.
Demirbaş kodum P birdi. Gördüğünüz gibi bunun sonuna e, üç sıfır bir şeklinde, yani dört karakter getirecek şekilde aşağıya doğru e, demirbaş kartlarını yarattı. Her birinin birim fiyatı beş bin lira ve amortisman bilgilerine baktığımızda da ilk dört ay için amortisman ayırmıştık. Her birinin payına düşen aylık amortismanı da e, yine kartına yazacak şekilde parçalama işlemini gerçekleştirdi ve yüz adet demirbaş kartı oluşturdu. P iki içinse yapmak istediğim, bunun sadece yirmi adedini sattı, e, satacağım için tutarsal bir parçalama yapmak istiyorum. Burada alış fiyatı çok önemli. beş yüz bin lira yüz adede karşılık geliyorsa birim fiyatı beş bindir dedik. Ve ben yirmi adedini satacaksam bunun, e, yirmi adedine denk gelecek, e, rakamı girmeliyim demirbaş parçalama bilgilerinden. Baz demirbaş kodum P iki, yeni demirbaş kodum P üç olsun. Alış fiyatım da, e, beş bin çarpı yirmiden yüz bin şeklinde tanımlayalım. Şimdi burada önemli nokta P ikinin kartındaki alış fiyatına denk gelecek toplam tutarı tutturmam lazım. Yani yüz bin lirayla bırakamam bunu. Hatta bırakınca ne olacak hemen onu da görmüş olalım. P iki kodlu demirbaşın alış fiyatı toplamları tutmuyor. Yani ben evet yirmi adedini bir kart olarak açacağım ama geriye kalan seksen için bir tanımlama gerçekleşmedim. Yani beş yüz bine tamamlamadım. Bu nedenle geliyorum. İptal dedikten sonra şurada hemen bir yeni kayıt diyorum. P dört alış fiyatım bu sefer dört yüz bin lira. Bu fiyatlardan birim fiyatı da bildiği için miktarsal olarak kaça ayıracağını program kendisi hesaplıyor. Demirbaş parçalama diyelim. Miktara göre demirbaş parçalama işlemi başarıyla tamamlandı. Ve gelelim ekranımızı yenilemeye. P üç ve P dört kodlu iki tane demirbaşım var. P iki artık yok. Bakın bunu yüz bin yirmi adet, dört yüz bin seksen adede denk geldiği için birim fiyattan miktarını kendi düzenleyecek şekilde parçaladı ve bu parçalama sonrasında yine amortisman bilgilerini de adedine karşılık gelecek şekilde, üçe de bakalım, adedine karşılık gelecek şekilde düzenledi. Bu yöntemle miktarlı demirbaş kartlarınızı parçalayabilir ve daha sonra miktara göre ya da tutara göre parçaladığınız demirbaşlarınızın kullanımına devam edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.